Böyle bir şey var mı? Çekecek mi?
Ürünler nerede?
Ürünler burada.
Burada burada ürünler abi. Sütlaç.
250 gram. Kaç adet şunlar?
14 tane. Dördünde, beşinde yani. Bir iki gün sonra bitecekleri de var.
İlçemiz Yenişehir Mahallesi'nde kurumsal bir markette yaptığımız rutin kontrol ve denetimlerde son kullanma tarihi geçmiş ürünlerin raflarda olduğunu tespit etti arkadaşlarımız. Tek tek yaptığımız kontrollerde son kullanma tarihi geçmiş ve ayıplı mal dediğimiz bozulmuş ürünlerin raflarda olduğunu tespit ettik. Bunları imha için belediyemize alıyoruz. Yani halkın sağlığıyla bizim asli görevimiz olan ilçenin huzuru ve halkın sağlığını korumaktır. Bunlara müsaade etmeyeceğiz. İsa Bey, siz de daha dikkatli olursanız çalışan arkadaşlarla birlikte, yani halkın sağlığı bu kadar ucuz değil. Bunlara kesinlikle müsaade etmeyeceğiz. Biz nasıl denetim yapıyorsak siz de asli işiniz olan mağazanızda
Şu tarihi geçmiş. Bu çocuk ama niye öyle yapıyor?
Bu da burada.
Onu da oraya kaldıracaklar.
Bunu da kaldırsın.
Sütlerin yanına da. Sütlerin yanına koysana. Sütleri de al.